He?
Hadi güvercinlere yem at.
Tamam koyalım.
Hadi bakalım. Oo, aferin. Ne yapıyorsun sen kuzum?
He?
Ne yapıyorsun sen?
Ben kuşlarla ben bunlarla yemekleri koyuyorum.
Yemek mi koyuyorsun sen?
Koyalım ben onlarla acıkmışlar.
Oo, biz bak biz. Evet, çok acıkmışlar.
Ben onlarla bizlerle
Aferin Furkan'a. Hadi onların yemini ver. Oo, bir sürü bak, bir sürü, bir sürü, bir sürü.
Bir sürü.
Bir sürüymüş.
Bir sürü yemekler var. Onlar
Aferin Furkan'a.
Bunlar da hemen bu ya. Anne bak yiyorlar.
Yesin. Yiyorlar mı?
Bunlar da yiyor.
Çok mu acıkmışlar?
Çok acıkmışlar. Çok acıkmışlar. Anne yazık.
Yazık mı?
Yazık çok ağlıyorlar.
Oo,
Acıkmışlar diye karnı acıyor.
karnları mı acımış açlıktan?
Aha.
Sen doyurdun onların karnını.
Ne?
Sen onların karnını doyurdun mu?
Ben ona yemekleri onlar yesin mi koyuyordu ben ona da.
Doyurdun mu karınlarını?
Doydu karınlarında. Yine ben onlarda ben ona ben küfersen ben ona ben. Bak şuraları yemekleri.
Aferin Furkan'a. Oo, bir sürü güvercin gelmiş. Bitti mi?
Ne?
Bitti mi yem?
Yemek bitti, yemek.
Tamam. Hadi poşeti çöpe atalım.
He?
Poşeti ver de çöpe atalım.
Baba! Baba!
Şöyle bak. Oğlum.
Kardeşler, kardeş onlar versene ben benim.
Evet.
Dursun onlar bari. Var özürü yemeklerden.
Çok mu acıkmışlar?
Çok acıkmışlardı. Bak yürüyorlar. Ay, yürüyorlar.
Sen doyurdun onların karnını.
Ne?
Doyurdun onların karnını.
Onlar daha duymadı.
Doymadılar mı daha?
Daha duymadı. Onda yemek var.
Tamam.
Bak bak suyu içiyorlar. Yavaş.
Sen su verdin mi güvercinlere?
Ne? Gülenceler ben onlar yemekte verdim zaten.
O bak su içiyorlar Furkan, görüyor musun? Bak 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 gel. Elleme elleme de sularını içsinler.
Uçuyor.
Evet, uçuyorlar.
Ve ona arkadaşlar suyu içiyorlar bak.
Korkmuşlar. Evet, arkadaşları su içiyor değil mi onların?
Bak hocalar duydular.
Evet. Hadi bay bay bay.
Bay bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz.